Azerbaycan yirmi dört saat süren anti-terör operasyonunun bilançosunu açıkladı sevgili izleyenler. Ne yazık ki yüz doksan iki Azerbaycan askeri şehit düştü. Ermeniler de operasyon sonrası Karabağ'ı akın akın terk etmeye başladı. Göç dalgası uydudan bile görüntülenecek hale geldi. Saha kadar masada hareketliydi. Taraflar Brüksel'de Avrupa Birliği Konseyi, Fransa ve Almanya'nın katıldığı beşli toplantıda bir araya geldi.
Azerbaycan, Ermeni grupların saldırılarına karşı başlattığı harekatı bir günde tamamladı. Topraklarını terörden temizledi. Bu uğurda da yüz doksan iki şehit verdi. Açıklama Azerbaycan Sağlık Bakanlığı'ndan geldi. Şehitlerden birinin sivil olduğu açıklandı. beş yüz on bir askerinde yaralandığı duyuruldu. Şehitler adına bir de klip yayınlandı. Şehit yetimlerinin ve ailelerinin de anıldığı duygusal klipte hiç unutmadık, unutmayacağız denildi. On binlerce kez paylaşıldı. Bir o kadar da beğeni aldı. Ermeniler Karabağ'dan akın akın gitmeyi sürdürüyor. Dün yaklaşık yirmi sekiz bin kişi sınırı geçmişti. Bugün sayı elli bine dayandı. Göç dalgası uydu fotoğraflarına da yansıdı. Kilometrelerce uzayan kuyruk ve trafik sıkışıklığı böyle görüntülendi. Azerbaycan polisi yol boyu güvenlik önlemleri aldı. Ermenilere her türlü yardımı yapıyor. İlan edilen ateşkese her iki tarafta titizlikle uyuyor. Bugüne kadar bir ihlal haberi gelmedi. Sahadaki hareketlilik masaya da yansıyor. Belçika'nın başkenti Brüksel'de Avrupa Birliği temsilcileri Almanya ve Fransa'nın katılımıyla beşli toplantı yapıldı. Toplantının ardından yapılan yazılı açıklamada her iki taraftan da insani yardımların yapılabilmesi için şeffaflık talep edildi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev'in dış politika danışmanı Hikmet Hacıyev de toplantının ardından uluslararası ajanslara konuştu. Ermenistan'ın güneyinden Nahçıvan'a bir koridor açmak için askeri önlemler alma gibi bir niyetlerinin olmadığını söyledi.
Sevgili izleyenler, C H P'de genel başkan adaylığı için üçüncü bir isim daha sahneye çıktı. C H P üyesi Ünal Karahasan ben de adayım dedi. Ama asıl adaylardan Özgür Özel'in son açıklamaları gündeme damgasını vurdu. C H P'ye bir Macron aramıyoruz çıkışı yaptı. Özel, sırf beyaz gömlek yakışıyor, kollarını kıvırdı diye partili olmayan birini partinin başına getirmeyeceğimize göre diye devam etti o iddialı cümlesine. İşte bu tarifi doğal olarak herkesin gözünün önüne aynı ismi getirdi. Hal böyle olunca da çarşı karıştı.
Parola vatan, işareti namus, kaldıracını alıp da geldim. Merhaba.
Yarışa bir isim daha katıldı. C H P üyesi yazar Ünal Karahasan genel başkanlığa adaylığını açıkladı.
Özü itibariyle Cumhuriyet Halk Partisi Genel Sekreterliğini inşa etmeye ve orada hizmet etmeye aday olmaya geldim.
Genel başkan adaylığını açıklayan ilk isim Grup Başkanı Özgür Özel olmuştu. Hemen peşine de eski parti meclisi üyesi Örsan Öymen ben de adayım demişti. Şu ana kadar üç isim C H P Genel Başkanlığı'na adaylığını ilan etti. Bu sayının artması beklenirken gözler bir yandan da Kemal Kılıçdaroğlu'nda. Kulislere yansıyan bilgilere göre Kılıçdaroğlu Genel Başkanlık kurultayına kadar ben adayım demeyecek. Örgütün kendisine aday göstermesini bekleyecek. Kurultay öncesinde imzalar toplanacak, kurultay günü de o imzalar divan başkanlığına verilecek. Genel Başkan adayı Özgür Özel ise Cumhuriyet Halk Partisi'ne eleştirilerini sürdürüyor. Nevşin Mengü'ye konuştu.
Mutfak videolarının çok samimi, çok inandırıcı tarafı var. Ama bir taraftan da hazır olmadığımız birçok hamleyi mutfak videolarından öğrendik biz de.
Özel'in bir benzetmesi ise tartışma konusu oldu.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne bir Macron aramıyoruz. Siyasetsiz birini bulmayacağız. Sırf beyaz gömlek yakışıyor, kollarını kıvırdı diye partili olmayan birini partinin başına getiremeyeceğimize göre.
Bu ifadeler Ekrem İmamoğlu'na bir gönderme miydi? Özel konuya açıklık getirdi. Yok artık Ekrem Başkan partisiz mi, Ekrem Başkan siyasetsiz mi dedi.